Eskişehir'de ben uçuş hekimliğini yaptığım dönem içerisinde Halit abiyi tanımıştım, Halit Refiğ'i.
Halit Refiğ, evet.
O orada bir film çekiyordu. İşte beni gördü, fena, fena falan değilsin dedi, yani <laughs> işe yararsın.
Ha.
O sıkıntılı günlerde Halit abiyle karşılaştım İstanbul'da.
Ondan sonra romantik filmler çevirmeye başlandı.
Hem de nasıl. Hem de nasıl. Mesela 5 filmde saçım kesin bozulmazdı hep biryantinli.
<laughs> Bir de günde birkaç film çektiğiniz de oluyormuş.
Evet.
Ya. Bir filmden çıkıp öteki filme koşturduğunuz oluyormuş. Artık kim annem kim sevgilim karıştırıyormuşsunuz o filmlerde. Yo vallahi öyleymiş ama ya.
Vallahi onu...
Annesine güzelim diye falan gelip böyle... Bunu da anlattılar da çünkü öyle bir filmden çıkıp öteki filme koşturuyor dediler.
Hayır, onu biz çok şey yapmıyorduk. Yani benim filmlerde karıştırdığım şey oluyordu. Ben daha çok avantür film çektiğim için hangi adamı döveceğim onları karıştırıyordum.
Evet.
Hadi baba değil. <laughs>
<laughs> Abi hangi adamı döveceğini karıştırmalar ki önüne kim geliyorsa dövdün zaten bugüne kadar.